Şu yalıyı da fırlatabilsem suratına. Sen benim neremin acıdığını çok iyi biliyorsun. Mutlu musun?
Ha, gene kaldılar başımıza. Ya demeyeyim diyeyim ama susunca da olmuyor.
Mutlu musun? Cevap ver bana. Bana cevap ver. Mutlu musun?
Hayırlı olsun.
Teşekkürler dede.
Var ol kızım. Ancak sevgi ve saygı adamı adam eder.
Dizimizin yeni bölümünde Seyran ne kadar Yusuf hayatından çıkarsa da Ferit çapkınlığına son veremeyecek ve Pelin'i hayatından çıkaramayacak. Suna'nın Pelin'e olan tavrı Pelin'i Seyran'dan uzaklaştıracak. Suna'nın babası Kazım'ın zoruyla yalıya yerleşme fikri gerçek olacak. Doğukan ile Suna yasak aşk yaşamaya başlayacak. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.